Sonra sümmeta, sonra geldi alâ kavmin, bir kavmin yanına geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem Burak'la giderken onların durumu neydi? Alâ edbârim rikâ'un, dübürleri, makatları, yani şeyleri, avret yerleri üzerinde birkaç yama, yama koymuşlar. Ve alâ akbâlim rikâ'un, böyle elbiseleri falan düzgün bir şey yok. Önlerine de tenasül uzuvlarının üstüne de böyle bir yamayla kapatmışlar ama hani bacakları, dizleri, her yerleri açık yani. Yesrahûne, e, gezip dolaşıyorlar. E, kemâ tesrahul en'âmu, davarlar aç kaldığı zaman, nasıl ki ot gördüğü zaman ota koştukları gibi hızla, bir de bir zaman epey aç kalırsa, yem vermedin hayvana, sonra çıktı merayı gördü, o meraya nasıl koşturursa onlar da koşturuyorlar ama nereye? Meraya değil. İlâ-zzarî'i ve zekkum. Zarî' Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Değil mi? Ondan sonra âmiletû nâsâ tusqâ min aynhâ. Leyse lehum ta'amun. Gâşiye suresinde her cuma biliyorsunuz okunması sünnet, imamların okuması yani. Bayram namazlarında da sünnet Gâşiye suresi. Orada öyle buyuruyor. Onlar e, ne yapacaklar? Cehennemde yemek arayacaklar ama leyse lehum ta'amun, onlar için hiçbir yemek bulunmayacak. İlla min zarî' cehennem dikenlerinden ateşli dikenler bulunacak. La yusminu, o kendisini yiyeni şişmanlandırmayacak. Ve la yugnî min cû', açlığı da bertaraf etmeyecek. Tam tersine içine ateşi sokacak. Ve bütün bağırsaklarını dökecek, her tarafını yakacak, dışarı atacak. Onlar o zari' yemeğe koşuyorlar. Çünkü o kadar aç kalıyorlar ki. Daha ve zekkum, zekkum biliyorsunuz. İnne şecerete zekkum, ta'amul esim diyor Duhan suresinde. Zekkum ağacı günahkarların yemeğidir. Kel muhli yaglî fil butun, zeytin tortusu gibi sipsiyah. Karınlarda kaynıyor. Yediği zaman bütün karnı nasıl ki şu andaki en fokur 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 kaynayan ateş karnında düşün. E onu yer mi? Kegallil hamim. En sıcak suyun kaynaması gibi diyor. E yer mi, yemez mi? Ne buyuruyor? Ve yestegîthû. Kehf suresinde bu. Eğer cehennemdekiler su isteseler yugâsû, onlara su verilir. İmdat edilir, medet, yardım gönderilir. Ama ne? Bimâin, bir su ki kel mühli, Böyle sipsiyah, e, kaynayan, fokurdayan bir zeytin tortusu gibi bir su, sıvı yani. O sıvı onlara getiriliyor. Tam yanlarına yaklaştırıldığında yeşvil vücuh, yüzleri kebap ediyor. Daha içmeden evvel dumanı, etlerini, derilerini söküyor. Adamın yüzü iskelet kalıyor. Yeşvil vücuh, suratları pişiriyor. Bi'seşşerab, ne kötü içecek. Ve sâet murtefaka, cehennem ne kötü dinlenecek yer, ne kötü istirahat yeri. Hiç alay ediyor. Hiç cehennemde dinlenilir mi bu azaplarla beraber? Peki bu adam bunu niçin içiyor? Niçin içiyor biliyor musun? O kadar susuz kaldı ki buramdan diyor bir şey aksın, sıvı bir akıcı bir şey geçsin, ne geçerse geçsin artık diyor. Yeter ki şuradan bir sıvı aksın. Bitmiş. İşte zekkum o. Varatri cehenneme. Cehennemde kayalar var. Bir de böyle küçük küçük, nasıl ki sen şimdi kömürleri yakıyorlar. Hey gidi millet. Anca mangal keyfi, mangal. Ondan sonra kömürleri kızdırıyor diyor. Böyle mangalların e, içindeki kömür veya odun neyse. Kıpkızıl bir şekilde. Ama tabii taş dediği için cehennemde kibrit taşlar var. Bu şimdi kibrit var ya, çakıyorsun, yakıyorsun falan. Onun sırf taş kibrit. Tümü yakıcı madde. Başkasının yakıcı madde. Düşün ki kendi yandı mı nasıl yanacak yani. İşte cehennemin kayalarına doğru önlerinde bir yama, arkalarında bir yama, bütün vücutları çıplak koşuyorlar. Lan koştuğun şey nedir? Suya koşuyorum diye koşuyor. Yiyeceğe koşuyorum diye koşuyor. Davarların e, dereye koşması gibi koşuyor ama bunun koştuğu yerden su yok. Zari' var, zekkum var, kıpkızıl taşlar var. Onları yutacak. Ya. Kâle dedi men haulâ ya Cibrilu. Ey Cibril, bunlar kimler ola? Ne yapmış bunlar dünyada? Ne amel etmişler? Bak Miraç gecesi daha göklere giderken neler gösterildi ona. Kâle bu dâulâ lezîne lâ yueddûne sadakâti emmâlihim. Bunlar o kimselerdi ki dünyada malları, Allah mal vermişti onlara, mallarının zekatlarını vermiyorlardı. Burada sadaka zekat manasındadır. Çünkü normal manada sadaka vermeyene bu azap olmaz. Faziletli amelini terk etmiş olur, sünnet terk etmiş olur. Ama zekatı vermezse böyle azap var. Ama zalemehumullah. Allah onlara zulmetmedi. Mevla kimseye haksızlık etmez. Ve mallâhu bizzallâmin lil abid. Allah kullarına zerre kadar haksızlık ve zulüm yapmaz. Bunlar hak ettiler. Onun için namaz ne kadar önemli, zekat ne kadar önemli, e, cihat ne kadar önemli. Bu hadis-i şerif bize bütün bunları beyan etti.